Şişman olan erkek
Gözlüklü var, gözlüklü.
Yapmasaydın gözünü
Akşam bak, akşam burada kitap kitap kovdular akşam.
Valla naniye sevmem.
Burası var ya, buraya bir boşalttılar. Buna da gitti buna.
Hayır, Cefer abi aldı, o Cefer abi aldı.
Ayarlarsa aldılar aldılar burada.
Aldı, Cafer abi aldı. Oradan aşağı düştü aşağı. Yukarı o. İyi olmuş ama İsmail.
Ben
Bunlar hep baksana tehlikeli. Bunlar hep tehlikeli baksana çocuklarımızı düşer.
Bir, bir kirpik gelsin. Dün akşam haberim yoktu. Uyuyordum ev içte. Çocuklarım da uyuyordu ev içte. Benim çocuklarım engelli, eşim gırtlak rahatsız. Yan baştaki komşu beni kaldırdı. Uyandım. Ondan sonra tuttum sokakta üçe kadar ottum ottum. Tuttum komşuda benim oğlumun yan başta evde yattım.
E, tabii daha sonra polisler falan geldi galiba.
Geldi evet.
AFAD ekipleri geldi.
Evet geldiler. Geldiler, polise falan geldi. Bir sürü insanlar geldi. Bilmiyorum ne dediler işte bilmiyorum. Bugün de vali geliyormuş herhalde. Belediye başkanı geliyormuş.
İnceleme yaptılar burada.
Hepsine de ya kurban
İnceleme yaptılar evet.
Evi boşaltmanızı mı istediler?
oğlum.
Evi boşaltmamı istediler evet. Yataklarım, yorganlarım evi içte benim şu anda.
Kaç ev boşalttılar burada?
Sade benim ev böyle oldu.
E, tedbir amaçlı boşaltılan aşağıda kaç ev var?
Aşağıda da gittiler aşağıda evet. Aşağıda da tarikeler dediler. Aşağıda oraya da gittiler, bilgi verdiler.
Cıvıt cıvıt hepsine dediler, hepsine dediler sana.
Çıkacaksınız falan diye. Ondan sonra buraya da işte böyle dün akşam ben görünce çok korkmaya başladım. Ağlamaya da başladım. Çocuklarım da korkuyorum, ufak çocuklarım. Bir de okula giden çocuklarım benim. Korktum yani.
Gelsene gelsene.
O zaman
Abi abi gel. Dur dakika, dur dakika. Cafer abi aldı.